Petrus'la birlikte şarap içiyoruz Cambridge Köprüsü'nde. Barack Obama geldi. Ne var Barack dedim. Dallaslılar bizim ebemizi kutsal suya yatıracak dedi. Tamam Barack dedim. Ben dedim buradayım dedim. Barack dedi ki Jonathan abi fazla içme. Shut the fuck up dedim. Git kendine şarap al dedim. Param yok dedi.
Barack Obama'nın.
Evet. O devirde para yok tabii. Sikke var. Neyse saydım sikkeleri avucuna. Git dedim güzel bir şeyler al, köpek öldüren olmaz. Bu içti biraz, kafada güzel. Ben dedi gidiyorum dedi. Nereye gidiyorsun dedim. Ben dedi savaşmaya gidiyorum. E gidenin önünde Rahibe Teresa bile duramaz. Ben de git dedim. Verdim gazı enayiye. Bastı gitti patara kütere. Sonra 3 tane asker geldi yanıma. Barrak öldü dediler. Olamaz. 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 Kesinlikle olamaz dedim. Barraktan kalan yarım şarabı da bir içtim. Aldım elime papaz Petrus'un asasını. Yer misin yemez misin? Avradınızın canı cehenneme. Aradan 5 dakika geçti geçmedi 5 tane asker geldi. Düşmanın dediler ebesini kutsal